Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün sizlerle beraber Enes'in burnu hesabında birazcık şey yapacağız. Kupa kasacağız. Kupa kasacağız ve buradaki mini kutu açılımı yapacağız. Birazcık şeyle oynamak istiyorum. Yükleniyor. <laughs> Byron'la oynayacağım arkadaşlar biraz. Byron çok güzel bir karakter. Açıkçası yani bayağı iyi bir karakter. Arkadaşlar harika bir karakter Byron. Bakın eğer Byron sizde varsa, başkaları şey diyorsa bilin ki Byron çok kötü karakter falan diyorlarsa kendilerini çıkınca dediğim gibi çok fazla sevineceklerine %90 ihtimalle emin olun. O kıskançlıktan. Hayır. Bala şey. Şimdi söyleyelim ya. C3 ne? Ha, C2'miş. C3 efsane zannettim. Oh, okey. Koş koş koş. Ben sana can basıyorum. Paso can bastım sana. Hadi. Bak canımın hesabını ver. Ben sana paso can basıyorum hadi. Hayır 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 hayır. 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 Geri zekalını ya. Aga be. Bak hacı. Full auto basıyorum ben bu karakterde. Nedense arkadaşlar ben bu karakterde otocuyum. Çok oto basıyorum bu karakterde. Sebebi abi yuh, bu kadar da kolsuzluk olmaz. Yorumları kolsuz yazsanız haklısınız ya. Az önce kolsuz yazsaydınız haklıydınız. Hayır. Can bastım son anda. Yoksa gol atamayacaktı bizi Colette. Son anda can bastım. Harika. Harika bir hamle yaptık orada. Hayır Colette. Yalnız bizim Colette sanırım oyuna yeni başlamış. Colette çıkarmışlardan. Hayır basket lan. Oğlum vallahi ben bu Byron'u seviyorum da oyun... Bravo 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 geri zekalılar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar benim tek hesaplaşma ve çift hesaplaşma görevlerim var. Onları yapacağım. Şunun birazcık daha parlaklığını kısayım. Ha, tamam okey. Çünkü arkadaşlar şarj az ve gecenin 9'unda çekiyorum. Yani birazcık zor. Lu da şöyle ben bir şunu kesersem harika olur benim için. Tamam. Ay. Oğlum bir öl.
Adam ne kadar uğraştırıyor ya. Alt tarafı bir öleceksiniz. Byron çok güzel bir karakter ya. Ve çok güçlü. Bak bende bu emoji var. Ben bu emojiye hayranım. Bak şimdi bak şöyle bir atayım. Benim mallığım yüzünden öldüm. Lan güç yok. Bak ben şimdi kendime şöyle bir can basacağım 200 700'e. Şimdi bak ben şöyle 600 600 1800 1800 vurayım. Önemli 1800 vurmak. Şuradan ben şöyle bir bam. Oh 8 yüklü işte 9 yüklü bilmem ne. O Byron. Arkadaşlar baskın yedim, videoyu durdurdum ama inşallah kapı açılma sesi size çok fazla gelmemiştir. Arkadaşlar 125 abone olduk. Çok teşekkürler. 100 aboneden sonra çok hızlı şey oldum ya. Arttı. Ha sen şuradasın. Yer miyiz kardeşim? Hop artık bir geber lan. Hı. Oh vallahi öldü. Güzel. Nice. Ben şöyle şura bir tane daha vurayım. Oradan ben bir şöyle alayım. Dur. Allah. Yavaş. Allah. Oğlum bir dakika lan. Tomar 753. Oğlum bir dur. Vurma lan. Valla ben şunu bir atayım. Hani hiçbir garantiye alalım arkadaşlar. Onu bir atayım. İçim rahat etsin. Uy, Poco'yu alsam çok güzel olur. Abi alıyorum. Alamadım. Şaka mısın? Şaka gibi. Öldük. Lan. Arada kaldım. Arada kaldım. Pis arada kaldım. Çok pis arada kaldım şu anda. Dynamike oynamayı bilmiyor. Beni orada sıkıştırsaydı ben ölmüştüm orada. Şu Poco'ya ben bir saldırmalıyım. Çünkü Poco'yu almam lazım. Byron'um iki şifacı bakalım. Ay, oyunda şifacı oldu la. Hadi bakalım. Dur buradan biri çıkmasın ne olur ya. Ha tamam Mortis. <laughs> Ben öldüm. Mortis beni alacak. Hop. Uy güzel. Güzel. Bir dakika dur. Hayır şuraya girme. Şu çalılara girme. Hayır ya arkadaşlar bakın. İşte o çalıya girdiğinde benim tüm havam gidiyor ya. Tüm yani vuruşlarım. Evet arkadaşlar diğer maça geçtik.
Yani arkadaşlar. Yani Byron çok güzel bir karakter. Yani çıkartırsanız bol bol oynarsınız. Ben de yok. İkinci hesabımda var. Çok pis sinirlendim ikinci hesabıma çıkınca. Arkadaşım zaten dönüşünü gördü. Bir de göreceğiz evelallah. İnş. Oo, bir dakika dur. Hayır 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 hayır. Şöyle ben şunu bir parça, şu kutuyu bir alayım. Tamam, nice. Oğlum Byron'u ortaya almak da biraz garip la. Bir dakika oğlum, video kaydediliyor ha, okey. Ben şuradan bak şöyle bir vurursam. Oy, ona güzel sağlam vurduk. Arkadaşlar sağlam vurduk ona. Oğlum gözlerim acımaya başladı. Çok yakından baktım oğlum, bir dakika. Ah. Ha, tamam böyle baksam olur. Çok yakından baktığım için. Hadi lan Akrem geber. Akrem öldü. Bam. Bam. İşte bu be. Ha. Hayvan herif. Abiciğim beni bir bırak. Arkadaşlar 8 bitti, canımı aldı benim. Aga be. Hop. Abi nereden görüyor? Nereden vuruyor abi? Taş şeyinden vuruyor. Kanka ne olur. Ya yapma ya. Abi tek atar bu bana. Abi tek atmasa bak varla. Gireceğim. Benim bir yılda aldığım kutuyu tek de mi alıyorsun? Öl bakayım hocam. Abi yapma ya. Aga be. Abi vallahi bak git. Bu solo karakteri de. Vallahi git bak. Şuradan ben şöyle bir vursam biraz. Çok harika olacak da. Şuradan ben şuna bir tane çak. Abi niye çakamıyorum ben? Pil gücü de azaldı. Birazcık pusacağım. Arkadaşlar pustum, son anda dördüncü oldum. Aga be. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hop, şuradan bir gidelim. Şuradan şöyle ben bir vurayım. Şurada arkadaşlar, sizin nerede yaşadığınızı bilmiyorum. Ama belki Manisa'da yaşıyorsunuzdur. Belki Uşak'ta. Arkadaşlar benim nerede yaşadığımı yani ilk videomu izleyerek öğrenebilirsiniz. Ama arkadaşlar şimdi de söyleyeyim. Evet arkadaşlar ölüyordum. Son anda kaçtım. Kestim oraları ya. Neyse canım kesmek istedi.
Hayır. Öl. Hacı. Bak arkasında. Bak bak. Hayır ya abi. Arkadaşlar çok 137 canım var bak. Buradan çevirirse adam. Ha, öldü öldü. Tamam güzel. Nice. Lan bir dakika, orada bir Leon görünmezlik mi bastı bana mı? Ben şöyle kendime bir can tutayım da. Gelirse vururdum da ben şöyle bak. Şu çalılara dikkat edeceğim. Bence burada öleceğiz ama. Neyse. Hadi lan. Kankacığım bunu alırız. Hadi lan. Hadi. İşte bu. İşte bu ama çok kötü bir durum var şu anda. Ben öldüm. Ben öldüm aga. Direkt ben öldüm. Şöyle bir bakalım. Ne geldi bize? Abi internet atan. Bakalım şöyle şuradan. Aga be 100 kaldı. 100'lük bir görev var mı? Ne ya? Aga be. Aa bak arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da yaparız. Bunu da yapalım. Ondan sonra ise videomuzun sonuna geliriz ya. Sonra ise kutu açılmaya. Ben hemen yapayım bir maç. Ve arkadaşlar bu videonun son maçındayız. İnşallah. Şimdi arkadaşlar öbür maçımızı yendik. Abi hayır. Abi. Abi. Abi dur. Şöyle ben size bir can basayım. Gel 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 Edgar, Edgar sen de gel, sen de gel, sen de gel. Ya bir mermim hem boşa gitti hem öldün geri zekalı. Bizim Amber çok kötü oynuyor ya. Şöyle ben şuna bir can basayım da belki bir ümit benim sayemde kurtul. Al lan ama artık onu. Oğlum bravo. Sana ben şöyle bir can bas. Oğlum bizim takım armut topluyor ya. Ha tamam, sonunda bir kişi aldı. Hayır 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 hayır, ben öleceğim, ben öleceğim, öleceğim. Dur dur dur. Hayır hayır. Hayır, beni öldürecek. Yapma aga be, aga be yapma. Arkadaşlar alıyor beni. Arkadaşlar şu anda çok bir şekilde zorlu bir maçtayız. Bu aga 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 aga. Ona bir can bastım. Hadi. Kaç. Arkadaşlar. Hayır. İşte bu. Adamlar doj atıyor. Yalnız arkadaşlar bakın. Maçın şu anda ciddiyeti. Hayır. Tamam teşekkür. Teşekkür. Yalnız maç çok feci şu anda, zorlu maç geçiyor ya. Hayır. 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 Hacı no. Hacı yapma bak. Kanka dur, kanka dur, kanka dur. Ne yapıyorsun?
Hayır. Abi dur. İşi riske atmayalım. Amber gel. Tamam. Okey. Nice. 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 Neyse arkadaşlar, şimdi kutu açılımı. Hemen çıkalım ve 250'miz de gelsin şuradan. Akışını da görelim. İşte bu. Neyse arkadaşlar, yani bak şu kutularımız var. Çok fazla bir şey yok. Buradan gideceğiz. Bir şekilde. Dükkanda zaten bir şey yok. Çıkayım. Var mı aslında? Ay Crow. Crow'a bastım. Bu bir işaret olabilir. Neyse arkadaşlar, ilk önce gidip ben o taşımı almak istiyorum. Arkadaşlar çok mal mal bekletmeyeceğim de bunu niye açtım ya? Yanlış açtım abi. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Ve bir o şuradan büyük kutu bir şey çıktı. Aa, yeni aksesuarı, koruyucu notalar. Bak bu güzel ha, ben bunu seviyorum. Bakalım ne çıkıyor? Bir şey çıkmadı. Bakalım buna. Buradan bir şey çıktı. Yine gadget. Uzaktan oo, bak bu güzel ha, bu güzel. Mega kutu 5 yazacak. Evet 5. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Daha fazla bu şekilde video gelmesini istiyorsanız ve derken arkadaşlar bir şu Poco'muzun aksesuarını denemeden olmaz ya. Herkes yani bunu merak et. İki tane bir şey oldu. Bakın arkadaşlar, video için masraflar. Aman aman aman. Normalde videoyu kapatabilirim yani. Normalde 14 dakika video. Yani bu da bir şeydir ama bakalım şöyle bir alanına ilk önce bakacağım. Şöyle yapıp o güzel bak, alanı büyük. Bak şöyle bastım. Ne oldu, ben hiçbir şey anlamadım. Şimdi bu bize can basmıyor mu hacı? Sadece hasar mı veriyor bu ya? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Bak şöyle ben basarsam. Aga bu hasar veriyormuş. Aga be, ben bunu şey zannediyorum. Pek iyi değil, pek de kötü de değil. Aga be, aga be, seri üzgün. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kalsın. Daha fazla kutu açılımı videoları gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, kutu açılımı videoları beni gerçekten çok pis şekilde uğraştırıyor. Çünkü arkadaşlar kutu biriktirmek gerçekten feci ama feci zor. Sizden bu videoya ben bir 9 like bekliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoya dediğim gibi 9 like gelirse daha fazla kutu açılımı videoları gelmeye devam edecektir. İşte bu şekilde. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan like'a basabilirsiniz. Ve benim videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki kırmızı butondan, yani abone olmadıysanız abone olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Artık şimdilik bay bay. Whee!